Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yengemin çocuğu var.
Nasıl?
Bugün sizlerle bir şeyler yapacağız. Takla atacağız değil mi Asu?
Evet ama sen olacaksın.
Evet. Şimdi taklamızı atalım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, dönüyor Asu. Hadi bir daha dön.
<laughs>
Oo. Şimdi yere yat Asu. Yere yat. Yerde dön. Yere yat dön.
Döndüm.
Dön hadi. Evet arkadaşlar. Bir şey göstereceğim ona.
Döneyim mi şimdi? Şimdi döneyim mi?
Yapması için. Arkadaşlar bunu gösterdim ona. Hadi yap bakalım Asu. Adı Asu arkadaşlar. Hadi. Şimdi bir şey daha göstereceğim ona.
Oldu.
Evet arkadaşlar, bir şey daha göstereceğim.
Şimdi ne diyeceğim?
Arkadaşlar birazdan slime yapacağız. Yapmıştık. Gene hazır aldım şöyle. Bu sefer sarı yapacağız arkadaşlar. Asu'yla birlikte
Nasıl sarı yapıyoruz?
yapacağız biz. Evet arkadaşlar. Takla atacaktık. Atamadı Asu. Hadi başka bir şeyler yap Asu.
Atmayacağım.
Başka bir şeyler yap.
Böyle mi yapayım?
İstediğini yap hadi.
Ben de ne yapayım?
Hadi yap yap istediğini.
Böyle çekeyim. Arkadaşlar
Arkadaşlar bir şey göstereceğim hemen. Arkadaşlar ters takla attıracağım. Gel bakalım. Gel, kaçma.
attım ya.
Atmadım, dur. Yat yere. Heh. Bakalım arkadaşlar. Tuttum ayaklarından. Oo. <laughs> Almıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Atamıyor.
Doktorcuk oynayacağız.
Hayır.
Neden?
Arkadaşlar hep o oyunda biraz böyle.
Çok çekilirsen oynarım.
Hep malzemeleri getiriyor. Doktor oyuncaklarını <laughs> getiriyor dedi. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim.
Şakadan oynayacağız mı?
Beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna, abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz yap. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar.